Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir monitör tanıtımıyla sizlerle beraberim. Bu seferki monitörümüz çok ışıklı, çok güzel, ambiyansı adeta sizi içine saran Philips'in 278 M1R isimli monitörü arkadaşlar. Ambiglow teknolojisi ve sağlam kasasıyla Philips'in bu monitörünü ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve oldukça hoşuma gittiğini söylemeliyim sevgili arkadaşlar. Kesinlikle bu Ambiglow teknolojisine bayıldım tam anlamıyla. Yani monitörümüz genel anlamda baktığımızda hani oyuncu monitörü denebilir ama şimdi oyuncu monitörü dediğimizde 165 Hz falan filan arıyoruz. Bu monitörümüz sadece 60 Hz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. 27 inç boyuta sahip, 4K çözünürlüğü var ve 1 ms'te tepkime süresiyle karşımıza çıkan IPS bir harika bir monitör. Benim için oyuncu monitörü aslında tam olarak bu monitör sevgili dostlar. Neden derseniz çünkü ışıklandırma sizi adeta alıp oyunun içine sokuyor. Duvara ve etrafa yansıyan ışıklar sanki ekranı daha da büyütmüş gibi gösteriyor. Monitörümüzün arkasında 2 adet HDMI, 1 adet de DVI çıkışı var. Ayrıca USB ve hızlı şarj USB çıkışları ve kulaklık girişi de mevcut arkadaşlar. Ambiglow teknolojisini arkadaşlar sizlere gösterebilmek için böyle bir test yaptım. Dilerseniz birlikte bir izleyelim bunu. Öyle devam edelim. Monitörün arka kasasını komple çerçeveleyen bu led ışıklar arkadaşlar sizlere oyun içerisinde veya izlediğiniz filmi içerisinde adeta ortamı genişleterek, hele biraz da karanlık ışık falan yaparsanız olayı tamamen atmosferi yaşamanızı sağlıyor. Yani normalde 27 inç monitörden inanın 35 inç, 40 inç gibi tad alacaksınız, zevk alacaksınız. Ya kesinlikle ve kesinlikle böyle bir monitöre bir tadına bakmanızı isterim yani mutlaka ve mutlaka isterim. Çünkü ben daha önce hiç denememiştim. Philips'in bu monitörünü test etme şansı bulduğumda bu Ambilight teknolojisinin bu kadar iyi olabileceğini tahmin etmiyordum. Çok hoşuma gitti abi kesinlikle.
Monitörlerimizin ayarlarını yapabileceğimiz arkada bir tuş normalde var. Bu tuş sağa sola, yukarı ve aşağı doğru hareket ederek ayarlar yapılabiliyor. Birçok farklı profil arasında geçiş yapabiliyoruz. Monitörümüzün ışık tepkime süresini ayarlayabiliyoruz. Hızlandırabiliyoruz, yavaşlatabiliyoruz gibi normal standart aslında diğer monitörlerde olan birçok ayarın yanı sıra Ambiglow ayarında olduğunu sizlere söylemeliyim arkadaşlar. Ya şimdi Ambiglow 4K'lı bir monitör olur da Witcher 3'ü 4K açıp oynamamız olmaz mı? Tabii ki bu monitörü arkadaşlar ben Witcher 3'te sizler için çektim. Test ettim daha doğrusu. İnanılmaz görünüyor. Yani özellikle tabii bilgisayarımızın son haliyle beraber de artık full artı full'lerde açabiliyoruz. Nvidia Hairworks'lar falan havada uçuşuyor. Ama ambiyans, arkaya verdiği ışık sizi oyunun içine resmen çekiyor. Yakında biliyorsunuz God of War da çıkacak. God of War'u da bu şekilde oynamayı açıkçası çok istiyorum ve bekliyorum. 4K teknolojisi kesinlikle Ambiglow'la birleşince Philips ortalığı dağıtan bir gaming ekran yapmış bence bana sorarsanız. Gaming monitör dediğiniz budur abi. 165 Hz olup da adamı vurmaya gerek yok. 60 Hz olsun, biz çatır çatır oyunumuzun içine girelim. Atmosferi yaşayalım. Benim için dediğim gibi oyuncu monitörü budur arkadaşlar. Tabii ki bir şeyler izlerken, film izlerken veya video izlerken de arkadaki bu ışıklar gerçekten sizi doyuruyor adeta. Şu anda da 4K bir video bıraktım burada. Keyifle izleyin arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, yani ben Philips'in bu monitöründen açıkçası hani 60 Hz falan filan kafamda soru işaretleri falan vardı ama inanın yani 60 Hz'miş, 120 Hz'miş hiç onları hissetmedim. Kesinlikle bu Ambiglow teknolojisi ve 4K'nın birleşimi çok farklı bir ufka <laughs> doğru beni yönlendirdiğini söylemeliyim. Kesinlikle artık monitörlere bakış açım değişti bu monitörü test ettikten sonra. Yani insanlar tabii ki teknoloji sürekli yetişemiyoruz. Her gün yeni bir şey çıkıyor. 8K'lar çıkıyor, onlar çıkıyor, bunlar çıkıyor. Ama 4K bir monitör düşünüyorsanız, özellikle böyle Ambilight'lı, Ambiglow'lu bir monitör düşünüyorsanız kesinlikle arkadaşlar bunu size tavsiye ediyorum. 10 numara 5 yıldız, keyif almama gibi bir ihtimaliniz yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.